Ne? Ne? A- anlamadım. Ne dedin Deniz'e? Ne?
Kızım ne deseydim? Fırat'la ikinizi adamın evinin önünde gördüm. Üstelik Irmak da yanımdaydı. Şans eseri. Yani mucize eseri kıl payı görmedi sizi. Sonra Deniz'in yanına gittim. Baktım telefonla konuşuyor. Senin şirketi aramış. Adliyedeyim demişsin kıza. Didik didik araştırıyordu nerede olduğunu. Ben de hayırdır ne oldu diye sordum. İkinizin telefonundan da aynı anda siren sesi duymuşlar. E birlikte olduğunuzdan eminler.
Eyvah. Ee?
E, yıkılmıştı resmen, perişan olmuş tabii. Ben de seni kurtarayım derken aklıma bu geldi, kusura bakma. Sapanca'ya gideceğiz, hafta sonunu orada geçireceğiz dedim. Yani aramızda aniden bir şeyler başladı. Narin'e aşık oldum dedim. Yani böylesi daha az zararlı geldi. Sen onu bunu boş ver de. Hangi cehennemdesin? Ne işin var o ifrit kızın nişanlısıyla?
Ya çok teşekkür ederim. Kurtardın. Sağ ol ya.
Yahu teşekkürü meşekkürü boş ver. Neler dönüyor bir anlatsana bana, bir konuşalım istersen.
Ben seni ararım sonra Atıf'cığım. Konuşuruz olur mu? Ha?
İyi peki tamam. Tamam tamam.
Hadi.
Ne oluyor?
Bir şey yok.
İstiyorsan çekeyim arabayı da konuş sağ tarafta rahat rahat. Adamı da germemiş olursun.
Fırat yola odaklanalım bence.
Bak. Geldik zaten.
Dursana. Şurada dursana. Sanki gideceğim, kapıyı açacağım. Avluda oturuyor olacaklar. Abim, babam, annem Şadiye. Ama yoklar. Öldü abimle annem. Hep ölmelerini istedim zaten. Niye üzülüyorum ki şimdi? Ah! Fırat ben gidemem oraya. <laughs> Gidemem. Yapamam. Yapamam. Geçmişin kapısını aralayamam. Gidemem. Artık çok geç. Fırat. Gidemem ben oraya.
Gel buraya. Gel.
Er ya da geç olacaktı biliyorsun değil mi? Hı? Bak. Sen böyle geçmişinle yüzleşmediğin, vedalaşmadığın sürece yaraların hep açık kalacak. Kanayacak. Şimdiki son görevini yap. Uğurla onları. Yoksa hep böyle geçmişin peşinde olacaksın. Hüzünlü bakmaya devam edeceksin. Söz veriyorum ben seni hep yanında olacağım. Hiç bırakmayacağım ellerini.
Abi bunlar şeye geldi. Bizim şey yastığına geldiler abi.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun oğlum sen? Bunların birlikte ne işi var orada? Ha? Nüfusları orada. Evlenecekler Ali. Ali evlenecekler lan. Daha dün akşam bu kız istemeye gitmedi mi?
Yok abi öyle bir havaları yok yani. İki tane ufak çanta yol için o kadar. Öyle evlenecek falan bir pozisyon yok abi.
Ulan o zaman birlikte ne işi var onların orada? Ha? Ne işi var onların orada? Ali, sakın diplerinden ayrılma. Sakın kaybettim diye karşıma çıkma, parçalarım seni. Helikopteri hazırlayın. Çabuk! Bu iş artık bitecek. Yemin ederim bu iş bitecek. Bu iş bitecek. Bu iş bitecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.